AK Parti Manisa İl Teşkilatı İlçe Belediye Başkan adaylarını düzenlenen törenle tanıttı. Etv ekranlarından da canlı olarak yayınlanan tören öncesinde MHP Grup Başkanvekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay, AK Parti Şehzadeler Belediye Başkan Adayı Yavuz Kurt ve MHP Kula Belediye Başkan Adayı ve mevcut Kula Belediye Başkanı Hüseyin Tosun ETV'ye özel açıklamalar yaptı.
Değerli izleyenler, MHP Grup Başkan Vekili ve Manisa Milletvekili Erkan Akçay da aday tanıtım programına katılıyor. Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Evet. Artık biz Cumhur İttifakı olarak bütün adaylarımız belli bir şekilde ilçe belediye başkanlarımızla sahaya inmiş bulunuyoruz. Biliyorsunuz haftalar evvel Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve ilçe belediye başkanımızı açıklamıştık. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak. Bugün de 11 ilçe belediye başkan adayımızı da bugün kamuoyuna takdim edilecek. Ve artık 17 ilçe ve Büyükşehir Belediye Başkan adayımızla birlikte Cumhur İttifakı olarak Milliyetçi Hareket Partisi ve AK Parti birlikte seçim sahasına 31 Mart seçimlerine hazırlanıyoruz. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Manisa'da da büyük bir zaferle 31 Mart'ı tamamlayacağımızı ve ipi göğüsleyeceğimizi düşünüyoruz ve inanıyoruz. Hepsi birbirinden değerli. Pek çoğu da zaten yıllardır Manisa'ya belediye başkanlığı yapan arkadaşlarımız tecrübeyle, birikimle, bir üretken belediyecilik anlayışıyla sadece belediye hizmetlerine odaklanan, diğer siyasi hususlardan ziyade halka hizmet vermeye odaklanan belediye başkanı adaylarımız. Akabinde de işte 20 Şubat'a kadar da belediye meclisi üyeliklerinin son şekli verilecek, müracaatı yapılacak. Amacımız hizmet, üretken belediyecilik. Sloganımız da Cumhur bizim, Türkiye hepimizin. 4 Şubat Pazar günü, yani 2 gün sonra Genel Başkanım Sayın Devlet Bahçeli de Manisa Cumhuriyet Meydanı'nda Manisalı hemşehrilerimizle buluşacak ve görkemli bir miting hazırlığı içerisindeyiz. Bu mitingin sloganı da Manisa bizim, Türkiye hepimizin olacak. Bütün Manisalı hemşehrilerimizi Pazar günü saat 14'te Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştireceğimiz açık hava toplantısına, mitingimize davet ediyorum.
Değerli izleyenler, az sonra aday tanıtım programı başlayacak. Şehzadeler İlçe Belediye Başkan adayı AK Parti'den Yavuz Kurt'la birlikteyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Önemli bir seçim atmosferi içerisindeyiz. Her şeyden önce Türkiye'nin demokrasi tarihine yaraşır bir şekilde 31 Mart mahalli idareler seçimlerinde bir demokrasi şölenine dönüşeceğine yürekten inanıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve partimizin yetkili organlarının teveccühleriyle Şehzadeler Belediye Başkan adaylığı bize tevcih edildi. Bu önemli bir aşamaydı. Şimdi sırada takriben bir iki aylık zaman dilimi var. Bu 2 ay içerisinde Şehzadeler Ocağı Manisa'mızda, şehzadeli hemşehrilerimizle sokak sokak, mahalle mahalle kucaklaşacağız. Rabbim nasip ederse, milletimiz bizi ruhsatlandırır, yetkilendirirse 31 Mart günü Şehzadeler ilçemizde ve tüm Türkiye'mizde Sayın Cumhurbaşkanımızın ve teşkilatımızın şerefli mensuplarının yüzünü ağartacak bir neticeyi almayı arzu ediyoruz. Ben de bu vesileyle Etv ailesine, siz değerli emekçi kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Kula Belediye Başkanı ve yine MHP'den yine Kula Belediye Başkan adayı Hüseyin Tosun da aday tanıtım programına katılıyor. Hoş geldiniz. Neler söylemek istersiniz? Ve size de hayırlı olsun tekrardan.
Teşekkür ederim. Coşkulu. Teşekkür ediyorum. Coşkulu, heyecanlı bir gün. Tabii belli bir geçmişimiz var. Karnelerimiz var artık halkta. Ve onlara tekrar karne zamanı. İnşallah bıkmadan, usanmadan, yılmadan, yorulmadan süreç içerisinde yaptıklarımızı, yapamadıklarımızı bu saatten sonra yapamadıklarımızı, neden yapamadıklarımızı veya efendim yeni projelerimizi halkımızı şey yapacağız, tanıtacağız. Artık Kula'mız için, memleketimiz için hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayırlısı olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İkisi böyle al, ikisi böyle al.